Hepinize hürmet ediyorum, sevgilerimi sunuyorum. Bütün arkadaşlarım adına yine bir hafta enine boyuna yaşandı.
Dur, dur, dur. Bu programı kaçırmayın, mutlaka izleyin. Bizim bir amacımız da medya arkasında size belki sıklıkla izlemediğiniz kanallardan, sıklıkla izlemediğiniz programlardan e, bazılarını tanıtabilmek. İşte televizyon dünyasının gördüğü en ilginç adamlardan biri.
Zoru ve kolayıyla tarttınız. Şimdi terazinin kefelerine doğru ve yanlışı biz koyacağız. Ama her zaman olduğu gibi tartmak yine de size kalacak elbette. Belki bu yüzden ülkemizin yaraları tek tek kaşınıyor. Her daim övündüğümüz rengarenk mozaiğimizse kan rengine boyanmaya çalışılıyor. Bu arada sevgili seyirciler, zaman zaman ekranlarınızın alt köşesinden şu anda olduğu gibi telefon numaralarımız yayınlanacak.
Dur. Şimdi bu işte benim olmak istediğim adam. Her şeyi ilk defa oluyormuş gibi anlatıyor. Örneğin alttan telefon numarası geçiyor ki bu çok ilginç bir şey televizyon tarihinde. İlk defa oluyormuş gibi davranabilmek güç hakikaten. Zaman zaman televizyonun altında bir şey göreceksiniz. O göreceğiniz şey bir numara olacak. Ve o numara, o numara elinizde telefon denen aparatlarla numaralara basmak suretiyle arayabileceğiniz bir numara olacak. Müthiş ya. Müthiş, hep olmak istediğim adam. Kendi içerisinde tamamen dengeli, acayip kendisine güveniyor. İzleyenler kesinlikle umurunda değil, aslında umurunda fakat kendisini çok iyi görüyor. Her şey çok yolunda gidiyor ve vücut dilini çok güzel kullanıyor. Devam.
Lütfen bizi arayınız ve bizimle görüşlerinizi, düşüncelerinizi paylaşınız. Tabii ki bugün gündeme bomba gibi düşen
Dur. Evet. Bir tür Mustafa Sandal hareketidir. Seni seviyorum böyle ifade edilirse bomba da böyle anlatılabilir, sorun yok.
Genelkurmay'ın yapmış olduğu dün gece yarısı açıklama, açıklamayı da gündemimize taşıyacağız.
İçinizde yaşamıyorum.
Dur. Yahu. Azmetti, azmetti, jüri oldu. Jüri oldu. Bundan yıllar yıllar önce Esra Ceyhan'ı arayan bu seyirci telefondan salona, stüdyoya ve daha sonra da jüri masasına geçmiştir. İşte azmeden nedir? Azimle,
Goruk helva olurmuş.
Hayır, nedir?
Azimle goruk helva.
Azimle Yeliz Yeşilmen açıklıyor. Azimle, azimle,
Vallahi ne bileyim ya, azimle goruk helva olurmuş derler hani bizim oralarda.
azimle ne olurmuş?
Goruk derler. Bu üzümün olmamış ekşi hali efendim. Hani ben Adanalı olduğum için öyle söyleniyor. Direkt o şekilde söyledim. Bilmiyorum.
Evet, evet.
Hani e, Türkçe kurallarına uyuyor mu uymuyor mu?
Goruk yani goruk azmederse helva olurmuş demek istiyorsunuz. Evet, devam.
Yok böyle yapamıyorsun kelimeleri kullanıyor.
Hayır, iyi ki bir saniye Fatma Hanım, iyi ki içinizde yaş iyi ki içiniz iyi ki içinizde yaşamıyorum.
Yanlış. Taciz ne demek? Göz bakış. Bakın hanımefendi, kendiniz nasıl düşünüyorsanız bakışları
Burada çok çok bir
Anne bir dakika.
öyledir.
saniye.
Anne bir dakika. Ayla, Ayla Hanım bakın.
Bir saniye. Fatma Hanım susar mısınız bir saniye?
Nasıl düşünüyorsa öyledir.
Hayır bir dakika.
Anneme
Ayla Hanım bir dakika
Fatma Hanım
bağırmaya hakkınız yok Ayla Hanım.
dinler misiniz?
bir dakika.
Lütfen dinler misiniz?
Şenol Bey susar mısınız bir saniye?
Anneme bağırmaya hakkınız yok.
O sunucum lütfen.
Ayla Hanım bir dakika dinler misiniz?
Fatma Hanım dinler misiniz beni lütfen? Bakın, bakın burada çok kayınvalideleri tenzih ederek konuşuyorum.
Siz beni dinler misiniz? Pardon, siz beni dinler misiniz?
Sizin gibi iyi ki kayınvalidem yok. Ben oğlunuzu A P S posta servisi yapar, direkt gönderirdim bir yere.
Ayla Hanım bakın böyle bu şekilde konuşmanıza gerek yok. Bu şekilde böyle konuşmanıza gerek yok.
Ayla Hanım bakın, siz bizim içimizde yaşamıyorsunuz.
Konuşuyor.
Anne yeter.
Gençlerinizin
Sen
Dur.
Arama, arama bizi.
Dur.
Arama
Evet, bir Yalçın Çakır olayı. Geçen programımızda ele almıştık. Ele almıştık. Yani bir programı yapan sunucunun seyirci, pardon konuk bulamadığı zaman kendisini nasıl konuk haline getirdiğiyle ilgili olarak <laughs> geçen programımızda ele almıştık. Daha sonra onlardan hadi bakalım haftaya biz sana sürpriz yapacağız Okan Bayülgen, gör bakalım bizi şeklinde bir tepki geldi. Israr ediyoruz. Bu <laughs> konuk olarak alınan kişi Yalçın Çakır'ın kendisidir. Kendisi farklı dişler takmak suretiyle programa katılmıştır. Aynısıdır ya. Yoksa bir programın sunucusuna bu kadar benzeyebilen bir konuk olabilir mi? Yani kaç milyarda bir ihtimal acaba? Yani ya aileden birisi ya da hakikaten kendisi. Yani şimdi onlar haftaya ona cevap vereceğiz demişlerdi. Ne cevap vereceğiz? Göreceğiz. Gö gö ne cevap vermişler? Göreceğiz.
bizi.
Ben kendi aileme bakamam bundan sonra. Mümkünatı yok. Nasıl bakayım? Elimden gelen bir şey değil ki.
Bir dakika Erol Bey, dinlemede kalır mısınız?
Efendim.
Bir saniye dinle, dinleyin lütfen, konuşmayın. Gülüz Hanım size bir şeyler sorabilir miyim ben?
Sor
Bir bana bak abla, Allah'ını seversen ya, boynu bükük vaziyette şöyle Türk filmi gibi durma. Bir dik dur ya. Utanacak bir şeyin yok senin. Niye eziliyorsun? Evet sevgili izleyiciler, bir programımızın sonuna geldik.
Dur. Şimdi bana cevap geliyor. Ağzımın payını alacağım. Dikkat. Buyurun.
Sevgili Okan Bayülgen'e de buradan selamlar, sevgiler iletiyorum. Geçen haftaki konuğumu bana benzetmişti. Sağ olsun, var olsun. Ben Türk insanına benzemekten gurur duyuyorum, mutluluk duyuyorum ama akrabam değildi. Onun da cevabını vereyim. İşte bu da bizim Osman. Bu da elini sallıyor. Bütün izleyicilere. Bu da Sayın Okan Bayülgen'e selam olsun. İyi akşamlar. Haftaya Cuma günü görüşmek dilekleriyle. Mutlu kalın, hoş kalın.
Herkesin bir hedefi vardır hayatta.
Dur, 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 dur.
Benim
Çok güzel ama çok zekice ve e, nezaketle verilmiş bir cevap. Kutluyoruz biz de Yalçın abiyi. Görelim bakalım, devam.
E, bu yaşa geldim, hala bir hedefim var. Çünkü insan umutsuz, hedefsiz e, yaşayamaz. Yani mutlaka e, o içindeki bir umut, bir hedefi, varmak istediği nokta mutlaka olmalıdır diye düşünüyorum.
Peçete kalmış.
Bu böyle hayat devam eder. Nedir hedefiniz?
Şimdi müzik
Peki bugün kendinizi mutlu hissediyorsunuz.
Dur, dur. Evet bu, evet delilerin televizyon programı yapması müthiş. Hakikaten bütün akıl hastaları bence de, tabii yani böyle derken onu ne kadar sevdiğimi de biliyor eğer bizi izliyorsa eskeza. Ee, bütün akıl hastaları televizyon programı yapmalı. Böyle kendi kendine konuşup havale geçiriyormuş gibi hadi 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 diye kendisiyle konuşup sonra bir anda stüdyoda olduğunu hatırlayıp değil mi bunu sormak istiyorum diye soruyor. Ben de aynı şeyi yapıyorum aslında. Devam.
Evet. O zaman hadi bakalım, alnında peçe var. Var mı ayol öyle bir şey? Kimin alnında peçete var? <laughs> Ayol sen yönetmen, yönetmen, yapımcı yapıyordur bunu.
Dur. Olayı anladınız mı? Anlamayan var mı? Ya kızcağızın alnında terini silmiş, peçete kalmış. <laughs> Orada prompter'a yazı yazmış, alnında peçete var. <laughs> Peçete var diye bu da onu okuyor. Yarım yap. Evet o zaman hadi bakalım alnında peçete var. Gel başa gel. Ay deli ayol ya. Gel geri gel geri. Gel geri. <laughs> Göster.
<laughs> Ayol sen yönetmen, yönetmen, yapımcı yapıyordur bunu.
Dur ya Rahşan, Rahşan şunu başına al ya. Başına al ha. En başına, en başına. Evet. Evet görelim.
Bu böyle hayat devam eder. Nedir hedefiniz?
Şimdi müzik
Peki bugün kendinizi mutlu hissediyorsunuz.
çok mutlu hissediyorum.
O zaman hadi bakalım, alnında peçe var. Var mı ayol öyle bir şey? Kimin alnında peçete var? <laughs> Ayol sen yönetmen, yönetmen, yapımcı yapıyordur bunu. Yapımcı yapıyordur. Kimin alnında? Ben de diyorum ki alnında peçe var diye bir şarkı mı var diyorum. Sen benim başıma ne biçim yapımcısın? Sen beni öldürecek misin?